Ay ay ay. Aa.
Sen kimsin çocuğum, benim kafama vuruyorsun?
Ben Karagöz'ün çocuğuyum.
Ney? Karagöz'ün çocuğu musun?
Evet. Sen kimsin?
Ben Hacı Cavcav, yani Hacivat. Ben Karagöz'ün en yakın arkadaşıyım.
Ne? Ne ocakta pişmiş et misin?
Bin... Hayır, sen de aynı Karagöz gibisin. Ben Karagöz'ün en yakın arkadaşıyım.
Karagöz'ü mü arıyorsun? Karagöz'ü mü arıyorsun?
Evet, Karagöz'ü arıyorum. Karagöz'e çok komik bir şaka yapacağım.
Karagöz hastanede.
Uy, neden hastanede?
Dışı.
Dişi ne?
Dışıyla uygun.
Dişiyle ne?
Dışıyla uygun.
Hmm, yani dişi mi ağrıyor?
Evet.
Anladım. Peki, senin adın neydi?
Beberoşi.
Bebe Ruhi.
Ne?
Karagöz şu an hangi hastanede?
Çelebi'nin yanında.
Uy, Çelebi'nin hastanesinde mi?
Evet.
Hemen bakarım.
Bak hadi. Yürü git işine.
Gözüm.
Ay.
Kara gözüm, iki gözüm.
Şimdi konuşacak halim yok.
Evet, Hacivat Bey. Karagöz'ün şu an konuşacak hiç hali yok. Lütfen onu benimle yalnız bırakın ve dişine bakayım.
Nasıl yok be? Siz kafayı mı yediniz?
Tamam tamam. Doktor Çelebi Bey. Ben şimdi Karagöz'ü buraya bırakıyorum. Siz onun dişine bakıyorsunuz. Olur mu? Tabii ki de tabii ki de efendim, ne demek.
Ocak, ocakta pişmiş bal kabağı. Bıy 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 bıy.
Bey, şimdi çürümüş dişlerinize bakacağız. Lütfen dişinizi, pardon, ağzınızı açmak için A deyin.
Bıy.
Hayır efendim, B değil, A deyin.
G.
Hayır, G değil efendim, A değil.
Ee,
E değil, E değil. A, A.
O.
Evet, bakalım. Karagöz Bey.
ne? Ne oldu be?
Ne? Ne oldu be? Allah Allah.
Görüyorum.
Ne görüyorsun?
Görüyorum efendim.
Dişimin yatağını mı görüyorsun? Seni pis doktor, pis çelebi.
Dişlerinizin hepsinin çürüdüğünü görüyorum.
Ama ben çok şeker yemiyorum ki. Bayramda bir sürü şeker topluyorum. Buy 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 buy.
Beyefendi, dişinizin çürümesi sadece şeker yemekle olmaz ki. Dişinizi fırçalamazsanız ya çürürler.
Benim çocuk beni bırakmıyor ki.
Baba. Onlar. Baba baba. Bana bayramda şeker, bana, bana bayramda topladığın şekerleri verir misin?
Çocuğum. Çocuğum.
Bu. Bugün senin de dişin benim gibi ağrıyacak. Sonra Hacivat, Hacivat'la biz seni hastaneye götürmek zorunda kalacağız.
Hmm, anladım baba.
Ee, bugünden beri şeker yemeyeceksin. Buy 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 buy.
Kara gözüm iki gözüm geldim. Dişlerin,
Çok iyi geçti.
dişlerin iyi oldu mu? Kara gözüm iki gözüm.
Suda pişmiş bal kabağı.
Kara gözüm. Ben,
Ne sütlü Hacivat.
ben sana soruyorum. Diyorum ki dişlerin iyi oldu mu? Sen bana suda pişmiş bal kabağı diyorsun.
Oldu.
Neyse. Kara gözüm, sana mükemmel bir şaka yapacağım. Hazır mısın?
Ne şakası be?
Bak şimdi. Çorbaya kim bandı?
İ, İ, O, İ. Çam ağacının başkenti.
Çam başkentine alaka adam. Diyorum ki çorbaya kim bandı?
Çorba ekmekler bandı.
Hayır, yanlış cevap. Koli bandı. <laughs>
Kuli bandı mı? O zaman niye bana sormadı? Buy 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 buy.
Ben sana zaten sordum.
Çelebi banmış, hoş gelmiş. Çelebi banmış, hoş gelmiş.
Çelebi ne alaka be adam?
Benim dişimi o bantladı.
Ne? Dişini mi batladı? Aç bir bakayım dişini.
İ,
İyi değil. Aa.
O.
O değil. Aa.
<laughs>
Ya adam. A desene.
Bakayım.
İyi.
Aa, Karagöz.
Ne oldu?
Çelebi senin dişlerini uhuyla yapıştırmış.
Ne dişlerimi söker? Buy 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 buy.
Evet, Karagöz'ün dişlerini söküp uhuyla yapıştırmış.
Ne? Öyle mi? Yapıştırmış buy buy buy.
Evet, yapıştırıcıyla yapıştırmış Karagöz mü ki gözüm?
Ben onu pataklarım.
Ne kadar güzel bir gün. Aha, orada Karagöz'üm.
Hey hey, suda pişmiş bal kabağı Çelebi.
Efendim Karagöz Bey.
Sen neden siz deli misin?
Ne yaptım ki Karagöz Bey?
Niye benim dişimi? Gri. Ben de. La bantlıyorsunuz. Buy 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 buy.
Goliban değil mi?
Gol topuyla bağlasaydınız.
Kar topu yoktu ki etrafta.
Allah.
Ya ben. Tamam tamam. Uhu'yu çıkarıyorum Goliban'da da.
Oy! <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Uçtum be.
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu Hacivat?
Buraya sanırım biraz bilgi lazım.
Ne? Bir gibi olamaz.
Evet. Çelebi Bey.
Ne?
Efendim? Bakın.
Suda pişmiş bal kabağı.
Adam bir sus. Çelebi Bey. Bakın. Efendim. Diş uhuyla yapıştırıcıyla yapıştırılmaz.
Bir sağa düş düş, bir sağa düş düş, bir sağa düş düş, bir manyak Çelebi, bir manyak polisi.
Evet Karagöz'üm. Mükemmel şarkım bittiyse artık Çelebi Bey'le konuşabilir miyim?
Evet. Konuş.
Hı.
Allah Allah.
Diş yapıştırıcıyla yapıştırılır mı hiç? Ya bakın ben kitaptan öyle okudum. Benim dişçi ansiklopedim var. Kitaptan öyle okudum. Bana dişçi ansiklopedisi kitabı öyle dedi.
Ha bak bak. Bak bak benim bak, benim dişimi koli bandıyla bağlayan Çelebi şimdi de Hacivat'la konuşuyor. Bıy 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 bıy.
Evet Karagöz'üm, ben seni şöyle bir güzel bir dişçiye götüreyim arabamla. Ne dersin?
Olmaz. O da tuvalet kağıdıyla bandı.
Ben buradan kaçsam iyi olur herhalde.
Peçeteyle bantlasaydın.
Şimdi bak Karagöz'üm. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız be?
Ne yapacağız biliyor musun?
Eve mi gideceğiz?
Hayır.
Ne yapacağız?
Dişçiye gideceğiz. Ama daha iyi bir dişçiye. Senin dişlerini goli bandıyla yapıştırmayacak bir dişçiye.
Şeker mi yiyeceğiz?
Hayır be adam. Dişçiye gideceğiz, dişçiye.
<laughs> Dişlerimi derken kolu bandıyla benim bütün dişlerimi şeker atar.
Hayır, ne alaka?
Sen de Mickey Mouse'lu sümüklü mendilimi yer.
Mickey Mouse'u sümüklü mendilin mi? Mickey Mouse dene.
Hani çizgi film var ya. Ondan anlamıyor musun be adam?
Hmm. Anladım. Şimdi
Bu sana buy buy.
Karagöz'üm. Bizim bu gideceğimiz dişçi daha iyi bir dişçi. Anladın mı? Öyle böyle iyi.
Nasıl?
Bak benim bu altın sarısı, altın sarısı ne ya?
Çocuk dişçi mi olmuş bu adam, Allah Allah. O benim boyumu bile geçmedi.
Bak Karagöz'üm.
Köftör.
Beni dinle.
Ne oldu be?
Bir beni dinle.
Ne?
Ben, benim altın sarısı dişlerim vardı ya, sapsarı.
Evet.
Onların hepsini demir gibi bembeyaz kim yaptı dersin?
Ne, demir mi? Demir mi taktılar senin ağzına?
He? Hayır Karagöz'üm. Demir gibi bembeyaz anlamında, mecaz anlamda söyledim Karagöz'üm.
Ne Necati? Necati Remzi Canan ve Şakir.
Alaka ya. Gel Karagöz'üm.
Karşıdan taksi geli.
Gel. Gel kara, Karagöz'üm, ben seni bildiğim doktora götüreyim. Takip et beni.
Suda pişmiş bal kabağı. Merhaba. Gitti. Buy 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 buy.